I think the girls with their nails done now. Girls with their
Herkese selamlar. Steam indirimlerinden yeni bir oyun aldım. Bu oyunu size tanıtmak istiyorum. Daha doğrusu böyle bir seri yapmayı düşünüyorum hemen çok hızlı bir şekilde. Çünkü indirimin bitmesine tam bir hafta kaldı. 9 Temmuz'da bütün indirimler bitecek Steam'de. Öyle biliyorum ben. Şu oyunu satın aldım. Chivalry Medieval Warfare diye bir oyun. İlk başlarda ismini asla okuyamadım bu arada. Chivalry Medieval Warfare. Size güzel bir hizmette bulunuyorum. Oyunu aldığınızda ve normal bir şekilde başlattığınızda oyun 60 FPS'ten yukarı çıkmıyor. Bu yüzden şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Belgelere giriyorsunuz. Şuradan My Games diyorsunuz. Buradan oyunun klasörüne giriyorsunuz. Şurada da UDK Game yazan klasöre giriyorsunuz. Buradan Config'e giriyorsunuz. Şurada Engine diye bir klasör var. Buna sağ tıklayıp birlikte aç deyip not defteriyle açıyorsunuz. Daha sonra CTRL F yapıp Frame Rate yazıyorsunuz. Sonrakini bul diyorsunuz ve şurada bakın 3 tane satır var. Şu iki satır sizi alakadar ediyor. Burada 60 yazıyor normalde. Şurada bir değer daha yazıyor. Ben değiştirdiğim için hatırlamıyorum. Burayı 0 yapacaksınız. Altındakine de almak istediğiniz FPS değerini yazacaksınız. Ben 144 yazdım. 144 Hz monitörüm olduğu için. Bunu da belirtmeden geçemiyorum. Neyse, bunu kapatıyorsunuz. Buradaki işiniz bitiyor. Hadi şimdi oyun kısmına geçelim. Oyunu tanıtayım size. Evet, oyunu açtığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda önce ayarlarınızı yapın isterseniz. Benim ayarlarım bu şekilde. Şurada preset kısmından otomatik olarak ayarda seçebilirsiniz. Bu arada bunu hiçbir oyunda görmedim ve çok hoşuma gitti. Hoşuma giden şey medium low, medium high seçenekleri. Yani orta ve yüksek karışıklığında ya da orta ve düşük karışıklığında olması çok hoşuma gitti. Bence güzel düşünülmüş. Şimdi buradan çıkalım. Şuradan Join Game diyorsunuz. Bu arada oyuna başlamadan önce Join Game dediğinizde online serverlara bağlanacaksınız seçip. Önce isterseniz training kısmına girip bir şey yapın, alıştırma yapın, oyunu öğrenin, öyle geçin. Yoksa çok siniriniz bozulabilir. Benim alıştırma kısmını belki atlamadığım 2-3 oyundan biri bu oyun. Join Game diyorsunuz. Bakın yeşil, mor ve kahverengi rengi var. Kahverengi mi turuncu mu bu da belli değil. Kahverengiye daha yakın. Yeşil serverlar sizin gibi yeni başlayan oyuncular için açılmış serverlar. Mor olanlar özel haritaların olduğu serverlar. Kahverengi olanlar da modlu serverlar. Biz şimdi buradan yeşil serverlardan birine gireceğiz. Şu ikinci server'a girelim. Bu arada başta serverlar boş sandım ama yeteri kadar dolu server varmış.
Bakın oyunu açtığınızda burada 4 tane ana karakter var. Bu karakterleri bu arada ilk ekranda yapılandırabiliyorsunuz. Burada ağır şövalye var. Burada biraz daha hafif şövalye var. Burada da 2 tane normal savaşçı var. Birisi okçu, birisi savaşçı. Kılıç kullanıyor. Bunların altında silahları var. Şuradan birinci silahınızı, buradan ikinci silahınızı, buradan da fırlatacağınız silahı seçebilirsiniz. Ben şunu kullanıyorum. Bu gerçekten çok ağır bir şövalye. Bunlar da çok dayanıksız olduğu için şu bana daha mantıklı geliyor. Gelin biraz savaşalım. Şimdi 5 saniye içinde bizi doğuracak. Şöyle shift'e basıp koşarak sol klik atarsanız sert bir saldırı yapabiliyorsunuz adamlara. Mouse'un tekerleğini aşağı doğru kaldırırsanız böyle üstten kesme yapıyor. Yukarı doğru ittirirseniz şöyle ileri doğru saplama yapıyor. Bu arada adamlar düşerken saldırıya devam edip kolunu, bacağını, kafasını da kesebilirsiniz. <laughs> O da güzel düşünülmüş bence, gerçekçi olmuş. Açıkçası bütün gün bu oyunu oynadım. Çok zevkli bence. Ben oyunu çok beğendim. Fiyatına göre kesinlikle vakit geçirmek için, eğlenmek için birebir bir oyun. Tabii başlarda olduğum için çok yetenekli değilim şu an. Ve oyunun mekanikleri biraz ağır çalışıyor. Gerçekçi olması için böyle dizayn etmişler oyunu. Çok hızlı saldıramıyorsunuz, çok hızlı savunma yapamıyorsunuz. Mesela sağ kliğe basıp savunma yaptığınızda sadece bir saniye yapıyor. Basılı tuttuğunuzda uzun süre savunmaya devam etmiyor. <clears throat> Ya videoma özel bir ölüm bana be. Sürekli ben ölüyorum ya. İnadına bana saldırıyorlar. Size biraz gameplay yapayım. Yine her videomda olduğu gibi neredeyse ezan okunuyor. Şaşırdım mı? Hayır. Bakın şu an bacağına taktım. Buradan da sırtına taktım ve level 6 oldum. Şuradan şu biraz hasarlı bir kardeşimiz, buna bir... Bunu alayım, bunu alayım, bunu alayım, bunu alayım, başka almayayım. Tamam, bunu bir öldüreyim. Oh tamam. Oh, ha, vurun bana, tamam. Ha. Bana saldırın. Başka adam yokmuş gibi gelin hep bana saldırın. Şaka gibi ya. Şurada video çekiyorum diye bütün gün oynadığım oyunda. Oyunun kötü yanlarından biri, oyuncular sürekli bir oylama açıyorlar. Sürekli bir harita değiştirmeye çalışıyorlar saçma salak. Sen bir öl kardeşim.
Bu arada bu direkt çarpışma haritası ama böyle görevli haritalar da var. Arabaları koruduğunuz, kale kapısını koruduğunuz. Bu arada şansımıza bu haritanın süresi bitti. Çünkü neden? Çünkü ben YouTube'a video çekiyorum. Bütün gün oynadığım oyunları neredeyse 13-14 dakika boyunca oynadım. Ama video çekmeye karar verdiğim oyunda harita değişti. Neyse, siz de fazladan bir harita daha görmüş olursunuz. İyi yanından bakmaya çalışalım. Şöyle tekrar seçelim bir tanesini. C'ye basıp böyle aptal aptal bağırtabiliyorsunuz adamı. <laughs> Ama bunu koşarken C'ye basarsanız çok harika bir şekilde bağırıyor. Bence oyunun yapımcıları bunları böyle enteresan bir şekilde yaptılar. Ses kayıtlarına baksanıza şimdi. Bu arada cidden psikolojik olarak karşıdaki adamı etkiliyor. Üstüne doğru koşarken bağırırsanız daha hızlı saçmalayabiliyorlar. Adam da bize uçtu yalnız ha.
Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot, this a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. This a war zone. Yeah, feel the impact. Yeah, break it open, leaving nothing fucking intact. Hey yo, you been hacked. You're safe hard in, but I found it, homie, been cracked. But ain't nothing inside. Hey yo, we been back. You been stacking, see you flexing with the thin stack. Flexing on the we on. Hey bitch, you been whacked. I kill 'em all, feel a motherfucking impact.
Yo, this a war zone, homie. Say you ready and prepared. Take a minute and make them aware. Well, I be sneaking in the back with a squad that clap, homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud with a vision, saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make them fear me. This a war zone, trenched out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing. Thank the Lord, oh, how I'm living. See me riding with my top down, oh, cops round, pedal pressing on the gas. I don't think I'll ever stop. Yo, this a war zone, homies.
Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. Bence paranın hakkını veren bir oyun. Birçok oyun daha indirdim, oynadım. Birçok oyunu da iade ettim. Hiç sevmedim. Gerek grafik kaliteleri, gerek oynanış mekaniği falan filan. Ama bence bu oyun fiyatını hak eden, gayet güzel, eğlenceli, vaktin nasıl geçtiğini anlamadığınız bir oyun. Oynatıyor yani kendini. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Özellikle abone olursanız <laughs> çok sevinirim. Artık 150'yi geçmek istiyorum çünkü. Bu arada Steam yaz indirimlerinden aldığım diğer oyunların da videolarını çekip yüklemeyi düşünüyorum. Bir aksilik çıkmazsa onları da çekip sizler için yükleyeceğim. Abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolar yüklendiğinde anında haberiniz olur. Kendinize çok iyi bakın.